Trive.
Trive Yatırım'dan herkese merhaba. Gelişmiş emirlere ilişkin hazırladığımız video sizlerden yoğun bir talep gördü. Bunun için öncelikle teşekkür ediyoruz. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda daha kısa boyutlu bu sentetik emirlerin, gelişmiş emirlerin farklı farklı uygulamalarını kısa kısa sizlerle paylaşacağımız videolar hazırlamaya karar verdik. Bugün ilkini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, şimdi Trive Yatırım'ın internet şubesine bağlandıktan sonra gördüğünüz üzere ana sayfanın altında portföyüm, alsat işlemleri mevcut. Alsat işlemlerini tıkladığım zaman normalde sizin işlem yaptığınız hisse alsat kısmını değil, aşağıda gördüğünüz gelişmiş emirleri tıklıyoruz. Gelişmiş emirler sekmesine tıkladıktan sonra bana gelen penceredeki bugün itibariyle sizlerle kar al, zarar durdur adımından neler yapılabilir bunu irdeleyeceğiz. Şimdi görüldüğü üzere burada bana iki tane seçenek sunuluyor. Bir, yeni hisse sözleşme. İki, portföyden. Yani portföyde elimde hali hazırda bulundurduğum bir hisse senedi ne de ben kar al etkinleştir ya da zarar durdur etkinleştir yapabilirim. Ya da yeni aldığım bir hisse, mesela bugün işte örnek olarak gene tabii ki mesela Tüpraş hissesini ele alalım. Tüpraş hissesini seçtiğim anda alış 606.2, satış 606. Yani bu 606'ya satabilirim aktif olarak ya da 606.2'den aktif olarak alabilirim demek. Tabanı hissenin 559.9, tavanda 684.3 ve son fiyatta, son işlem gördüğü fiyatta 606. Bu tabii şu an itibariyle live ortamda çekiyoruz bunu. Dolayısıyla hani farklı emirler girdiğimizde fiyatlar değişiyor olabilir. Şimdi mesela bir adet alım emri göndereyim. Fiyat içinde 606'yı seçeyim. Ve emir tipi limit, yani 606 fiyatından ben gönderiyorum, aktiften değil. Şimdi bu almayı düşündüğüm emre ilişkin, yani ben pozisyonu açarken pozisyonda karı nereden realize edeceğim ya da zararı nereden durduracağım? Bunu görmek, önceden belirlemek istiyorum. Neden? Çünkü müsaadenizle Borsa İstanbul ekranına geçiyorum. Borsa İstanbul'da gördüğünüz üzere bugün 5144 ile 5419 arası bir bakıldığı zaman bant aralığında gerçekleşti. Yani gerçekten oldukça yüksek bir belirsizlik aralığı var. Dolayısıyla bu kadar belirsizliğin yüksek olduğu bir yerde ben çok fazla açık bırakmak istemiyorum. Yani ekran başında olmayabilirim. O an mesela doktorsunuz, bir ameliyata girmeniz gerekiyor, bir hastanızı görmeniz gerekiyor ya da işte evde çalışıyorsunuz, çocuğunuzu okula götürüyorsunuz, okuldan getiriyorsunuz. O an ekran başında değilsiniz, birkaç saat olamayacaksınız, dışarı çıkmanız, yapmanız gereken işler var. Bu koşullarda size yardımcı olacak olan bir enstrüman bu. Şimdi Tüpraş'ı aldım. Yani alım için emir yollamadan önce kar al etkinleştiri tıkladım burada. Ve fiyat ile işlemi seçtim. Burada oran ile işlem de söz konusu ama fiyat ile işlemi seçtim. Ve kar alı ben nerede devreye alabilirim? Mesela tavan eğer 684 ise ve son fiyat 606 ise 620 fiyat seviyesi olabilir. Zarar durduru etkinleştiriyorum. Burada da yine fiyat ile işlemi seçiyorum. Koşul fiyat tarafına da aldığım seviyenin çok fazla altına gelmesin. Mesela 599 %1 civarı bir kayıp söz konusu olursa onun altı olmasın diye. Bunlar tabii şu an size örnek olarak belirtmek istediğim. Siz kar al etkinleştir kısmında tavana kadar herhangi bir seviyeyi ya da zarar al etkinleştir tarafında tavana kadar herhangi bir seviyeyi belirtebilirsiniz. Burada bir kısıtlama söz konusu değil. Birbiriyle tutarlı olması adına yani yüzde işte 2-3 kar, %1 civarı zarar gibi bir trade mesela. Yani bu yaptıktan sonra zaten ben ekranı kapatıp gidebilirim. Ya pozisyon aynı şekilde devam eder ya da ya kar emri çalışır ya da zarar emri çalışır. Şimdi onaylaya tıkladıktan sonra ne yapacak sistem? Şimdi önce benim için 606'dan piyasaya alım emrini yollayacak birebir olarak. İkinci olarak da 620'deki kar al emrini ve 599'daki zarar durdur emrini kendi hafızasına kaydedecek. Bunları ancak bu fiyatlardan piyasada işlem geçtiğinde aktive edecek. Yani kar al etkileştiri ben normalde de yapıyorum diyebilirsiniz. Yani ben işte alırım birkaç kademe üstüne %1-2 üzerine yazabilirim. Ama o yazdığınız zaman bakıldığında tahta üzerinde pasifte gözüküyor ve tahtada bir şişkinlik yaratabiliyor. Ama bu size gerektiği kadar aslında kenarda kalma ve o fiyat işlem gördüğünde aktif olarak yollama şansını sunduğundan biraz daha farklı pasif emir yazmaktan. Zarar durduğunda keza aynı şekilde, yani o fiyat görüldüğü zaman ancak tetiklenen bizim sistemin kendi hafızasında tuttuğu emri piyasaya aktif olarak yönlendiren bir emir. Burada tabii alt tarafta dikkatinizi çekmiştir. Piyasa fiyatlı emir. Yani ne olursa olsun ben buradan satıyorum şeklinde. Hem zarar durdurda hem kar al tarafında. Yani o fiyatlar işlem gördüğü zaman o an gördüğü aktif neyse sistem oradan işlemi gerçekleştirecek. Dolayısıyla dediğim gibi yani ekran başında olamadığınız, tam anlamıyla fokuslanamadığınız, başka işlerinizin arasında ama bunu da yapmak, geride kalmak istemediğiniz, mesela seanstan önce baktınız işte buraya kadar gelirse alırım.
Oradan aldığımı da buradan satabilirim ama şunun da altına düşerse benim demek ki öngördüğüm senaryonun dışında bir şeyler var. O zaman çok da bu trade'in içinde kalmaya, ısrar etmeye gerek yok. Dolayısıyla zararda realize etmek gerekir gibi sizi bir zorluktan kurtaran seçenek olarak bu adımı sizlerle paylaşmak istedik. Umarım sizler için bu video faydalı olmuştur. Dediğim gibi gelişmiş emirlerin ve sentetik emirlerin çok farklı türleri de var. Onlara ilişkin de gene kısa videolarla önümüzdeki günlerde sizlerle Trive Yatırım kanalında birlikte olacağız. Herkese iyi seanslar diliyoruz.